Üç gündür beklediğim güncelleme sonunda geldi. Bekliyordum, bir de sonra iki saattir bekliyorum gelmesini. Takip ediyorum Play Store'dan. Ve arkadaşlar şu arkadaşlar ben bunu çok merak ettim. Yanında havuz var. Şuna bakar mısınız? Ben bunu alayım mı? Bu ne? Aha, top. Arkadaşlar bence bu evi al almazsanız yani almalısınız demek istiyorum. Oha, dur, kaydıraktan kayabiliyor muyuz gerçekten? Arkadaşlar ben yeni ev istiyorum. Oha, evin içinde bile var. Neyse, çantamı buradan toplayayım. Arkadaşlar üstte bu böyle çıkıyorsunuz ve böyle kayabiliyorsunuz. Ama başka bir kaydırak yok gibi geldi. He, kaydırak gelecek ama buradan anladım. Ama kaydırak gelecek arkadaşlar, merak etmeyin, gelecek. Hatta bize söz vermiş, gelecekmiş. Yani iki yüz altmış lira mı? Neyse arkadaşlar. Şimdi yeni gelen pet. Oha, şey bile çıktı. Var yani. Arkadaşlar labubu çanta. Oha, labubu çantası var. <gasps> Ve bundan pet çıkabiliyor. Şu tavşan petlerinden. Şunlara bakın. yirmi parti dost yuvasıymış bunların adı. Ve ben bunlardan almazsam neyim? Değil mi? Almazsam neyim? Alıp geliyorum. Arkadaşlar size söyleyeyim. Bundan sonraki videoda bunlardan yirmi beş adet alacağım. Belki elli alırım. Kim bilir? Arkadaşlar kimse bilmiyor ama ben balon köpek alsam mı? Alayım ya. Balon köpek çok şirin geldi. Ben balon köpeği çok sevdim. Aa, pasta satılıyor ama ben pastayı şimdi almayayım. Arkadaşlar dört liraya inanabiliyor musunuz? Bence bunu alabilirsiniz. Gerçek paraya izin vermeyen aileler bile alır yani size ya. <laughs> Alır. Alırlar yani. Aa evet arkadaşlar, bedava gelen. Arkadaşlar burada gerçekten çok iyi oldu. Okul arkadaşlar şuna bakar mısınız? Okullar açılıyor ya, böyle bir şey getirmiş. Admin oha. Bu benim en sevdiğim güncelleme oldu. Neyse Eylül'lerde falan gidiyor ya.
Tamam ya. Arkadaşlar şimdi ben bunu göz kırpıyor. Aa, çok tatlı. Ben bunu alacağım. Almazsam neyim Allah Allah. Ama ben bunu kendi başına sonu yok mu? Ee, neyse tamam. iki yüz altmış lira alabilirim. Lan uçuyorlar. Ya ben bunu alsam mı almasam bilemedim. Arkadaşlar siz yazın ayıcık evini alayım mı almayayım mı? Çok güzel duruyor ama iki yüz altmış lira biraz pahalı yani. Neyse. Daha neler var? Başka bir şey yok ya. Hadi başka bir şey mi? Allah. Dünyaya bakalım. Arkadaşlar admin ilk defa bu kadar iyi bir şey getiriyor. P K X'de şimdiye kadar gelen her şey müthişti. Ben bundan sonra P K X'de en sevdiğim güncellemelerden biriydi hatırlarsınız. Hatta dünyanın en iyi oyunu ne diye. Bundan sonra P K X'de dünyanın değil, evrenin en iyi oyunu. Bu güncelleme bir daha gelirse veya uzun süre kalırsa P K X'de kulüpler bitti, biz kazandık arkadaşlar birincilik ödülünü. Terfi bölgesi, biz terfileri aldık. Bütün kulüpleri biz aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz böyleyiz. Aldık. Mevcut sıralama. Bir kere benim altın almam gerekmiyor mu? Birinci mi abi? Arkadaşlar. <gasps> Evet arkadaşlar hatırlarsınız admin bütün yıldırım güncellemelerinde şeyi süsler müsler bulutlarla çıkmalık yapar, yollara sürprizler koyar. Hatta yollara eski güncellemeleri koyar. Bu yüzden arkadaşlar hemen oraya gitmem gerekiyor benim. Şöyle gidelim. Heh, işte güncellemeler koyar dediğim bu. iki bin on dokuz. Evet arkadaşlar o zamanlar böyleydi P K X'de. Heh. Heh. Aa, bu P K X'nin ilk. Arkadaşlar gri kedi. Bakın yanında gözlük takmış. O gözlük o zamanlar var mıydı haberim yok. Arkadaşlar buradan isterseniz bulutlara tıklayabilirsiniz ama benim iki bin yirmi işte ilk yıl dönümü partilerinden biri bu. Ve arkadaşlar P K X'deki bir parti, parti yani bir parti.
iki bin yirmide gerçekten çok iyiydi. iki bin yirmi birde arkadaşlar şu anki gibi P K X'de vardı ama böyle güncellemeler gelmiyordu. Eskiden P K X'de sadece böyle e, şeyler getirirdi. Güncelleme güncelleme değildi. Bakın şurada da bir şey var. Ha, o kutlamayı hatırlıyorum. iki bin yirmi iki arkadaşlar, bu benim P K X'de oynadığım zamanlar arkadaşlar. En sevdiğim zamanlar. Ve arkadaşlar eskiden güncelleme gelmiyor dediğim işte böyle. Her zaman böyleydi eskiden. O anları özledik. Bu arada arkadaşlar diyorsunuz ki Luni'de eskiden bakabiliyorduk kimler like atmış, şimdi bakamıyoruz. Bakabiliyoruz arkadaşlar. Mesela kim atmış bunu? Bu atmış. Bu. Bakın. Gördünüz mü? Böyle şey yapabiliyorsunuz gerçekten, yani öyle suçlamayın P K X'de. iki bin yirmi üç arkadaşlar gayet güzel bir günler, güzel günlerdi ve böyle bir kutlama olmuştu. Hatta bu kutlamadan kıyafetlerim, şeyim falan her şeyi hatırlıyorum. Ne olursa ne olursa hatırlıyorum. Bu iki bin yirmi dört. Bunu hatırlamayan var mı? Şuraya gidelim ve pastamız. Arkadaşlar eskiden burada buralarda sürpriz kutu olurdu. Şimdi neler koymamış ya? Arkadaşlar bu arada diğer peti de satın alalım. Yani o da güzel aslında hiç. Oha! Dışında şey varmış. Niye haber vermediniz? Herhalde büyüyünce yok oluyor. Yo, büyüyünce de varmış. Niye haber vermediniz? Ben görmedim. Neyse arkadaşlar şimdi bunları yapabiliyor muyuz? Yani yapabiliyor muyuz demek böyle önemli petler veriyorlar mı? Bence bunlara vermezler ama şuradan çıkanlara verirler. Bu arada arkadaşlar iki ayaklı gri kedi, yani eski P K X'e sadık dostlarından iki bin on dokuz pet verirler yani. Arkadaşlar ben yirmi beş sadık dost alırım bundan sonraki videoda. Aa, altmış liraya yanına bu da var ama ben kıyafetleri istemiyorum. Boş boşuna para gider. Aslında bunu da alabilirim ama ya. Bilemedim. Aa, kulaklık. Bir dakika, kulaklığa bakmam gerekiyor. Bakın. Şu bu ayıcık. Neyse arkadaşlar merak etmeyin ya. Tamam tamam. Tamam. Bir dakika. Hatta arkadaşlar isterseniz şu pet potların açılımını çekeyim. Aa, okul şekeri daha önce gelmişti. Şu şeyle beraber aşırı gördüm oradan. Burada arkadaşlar gerçekten okullu. Hani böyle çizgi filmlerde olur ya, çizgi film ama. Clara mesela, yani Clara adları veriliyor hep. Hiç Heidi verilmiyor ha. Eskiden Heidi diye bir dizi vardı. Hala var mı bilmiyorum. Arkadaşlar.
Saç çok kötü ama üst çok güzel ya. Ne elmas mı? Ay. Hayır hayır istemez istemez. Gerçekten hiç istemiyorum. Bu arada arkadaşlar gerçekten açılımını çekeyim bence. Başka bir şey gelmiş mi burada arkadaşlar? Çok bir şey geri gelmiş. Bu arada siz de bu kanalı desteklemeyi unutmayın. Adını söylemeyeceğim. Ben bunu almayacağım. Yok almayayım ya. Almayayım. Alsam mı? Çok da şirin duruyor ama. Yok almayayım. Kendimi zor tutuyorum. Neyse arkadaşlar ben toplar için alacaktım ama topları oradan hemen biraz top alalım. <laughs> Top çalalım. Top havuzundan top çalacağım ben. Hiç içeri girmeye falan gerek yok. Her renkten istiyorum ben arkadaşlar. Bu arada bunları böyle, böyle şey yapabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar bunlar hayali olduğu için böyle dışarı çıkamıyorsunuz. Hatta bunlar içine girebiliyor. <gasps> Çıktı. Arkadaşlar bunlar e, hani mesela Mucize Uğur Böceği'nde his canavarı mı diyorlar artık. Bu arada Mucize Uğur Böceği bitmiş. Ben üç, ben beş altı yıldır izlemedim. Eski benim çocukluk filmim olan bitmiş. Ah tamam çıkardım başardım. Ama içinden geçiyoruz çünkü Mucize Uğur Böceği'nde his canavarı gibi ama gerçekten his canavarı. Yani his canavarı demek arkadaşlar ne demek siz bulun. Allah. Bakın düştü. Neyse. Neyse ben biraz alayım oradan top. Çünkü top almak için ben bu evi istiyorum. Hiç gerek yok. Çünkü böyle yalnız sergileniyor. Ben de oradan topları alacağım. Ya hiç mavi gelmiyor bana. Ben mavi istiyorum. Geldi. Ben mavi istiyorum çünkü. Veya kırmızı yani mavi veya kırmızı veya pembe. Mavi, kırmızı veya pembe. Sarı da olabilir. Hı. Hı. Tamam yeter. Yeter bu kadar. Gayet iyi. Bu arada evimiz de çok tatlı. Crazy Man buraya gelmiş. Arkadaşlar yeni dünya. Yeni dünya değilmiş ya. Gökkuşağı geçidi oluyordu eskiden. Yeni bir dünya açılıyordu ya. O zamanlar da güzeldi. Yalnız biz hiç ev kısmına bakmadık. Ana! Hediyeler geri dönmüş. P K X'de başka size bir... Yuh! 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 Hediyeleri almayalım. Arkadaşlar P K X'de delirmiş. Ne varsa verdiler. Ama bana vermedi ya. Bir dakika. Ben hediye verebiliyor muyuz? Hediye göndermek nasıl oluyor arkadaşlar? Hediye göndermek istiyorum da. Şimdi hediye nasıl gönderiliyor? Bu arada yerli... Arkadaşlar aa, o fast foodlardan bedava geldi değil mi? Tamam. Onu, onu açalım.
Açalım hemen. Heh, geldi şeyler de. Açalım. Ne çıkacak? Ya balon köpek bende var. Ya bende balon köpek var ama. Ne yani, balon köpeğim mi oldu şimdi? Balon köpek. Evet, çok iyiymiş. Hmm, sinirim bozdun. Bu arada arkadaşlar hediye nasıl verir? Aa dur, hediye vermek için bir robota görev veriyorlardı. Bir robota ihtiyaç var. Bir robottan veriyorduk değil mi? Hediyeleri. Ama hediyeler belki de şeyin içine yapmışlarla hediye verebiliyoruz çünkü değil mi? Hediye arkadaşlar, hediye verebiliyoruz ama ben nasıl verdiğimizi bilmiyorum. Eskiden böyle bir yerde bir robot olurdu, oradan hediye gönder geldik. Ama şimdi buradan mı göndereceğim? Selam millet, dehşet bir şey bu. P K burada. Hayır hayır hayır, bunlar değil. Bunlar değil arkadaşlar ya. İş, oyun yaratmaktan bahsediyor bu. Arkadaşlar nasıl yapacağım? Nasıl hediye göndereceğim? Burada. Nasıl hediye göndereceğim? Aa, abim benim de buradan söyle. Aa, buralarda bir yerde. Nimda ayrı, admin neden ayrı ya? Admin alkışlıyor. Nimda ise ana Nimda tatlış dansı etmiş. Demek ki gerçekten mutlular demek. Arkadaşlar biliyorsunuz Nimda ters suratlı biri. O yüzden öyle dedim yani. Bil- anladınız siz. Neyse arkadaşlar. Ha, buradan mı? Aa yok, bu fotoğrafmış. Ben fotoğraf çekmek istemiyorum ya. Sky da burada. Her şey burada. Bu kadar büyük bir şey olmuş. Demek ki çok büyük bir şey olmuş yani. Hediyesini nasıl döndürüyorsun? Hemen söyle. Okulum, okulumun içine etmişler. Oh, okul. Lan. Ne oldu oraya? Arkadaşlar her oha. Yuh ya. Yok, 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 yuh, yok, yok. Yuh yok. Okulun içine etmediler umarım ya. Dışına etmişler ama içine ettiler mi bilmiyorum. Arkadaşlar renkleri değişmiş, inanabiliyor musunuz? P K X D dünyasında sadece Hayır, hayır. Bakalım artık eski moda tahtalarla dolu. <laughs> Artık burası artık dershane. <laughs> Eski moda ders. Bir dakika ya. Oha! Yuh! Arkadaşlar. Mikrofona gerek yok şu anda. Mikrofonla konuşmuyorum. İnanamıyorum. Aa, burası neresi? Burası futbol alanı. Yuh, admin saha getirmiş. Ya bu basketbola girmiyor. Admin iki tane saha getirmiş. İnanabiliyor. Açılım yaptık az önce. Oha, bebekler için hastane, bebek odası. Böyle bir oha, teknolojik dersler. Admin sihir dersi mi? Aa, ben hep bunları kullanmak istemişimdir ama hiç mantar evim yok. Aa. İnanabiliyor musunuz? Ben yeşil yeşili karıştıracağım. Aa. Aa, S M X'e gelmiş. S M X'e miydi o, ben fark etmedim. Aa, benim yeşil karıştırdım. Ee, ben sonra mavi ve turuncuyu karıştıracağım. Veya mavi mavi yok, mavi ve turuncu, tamam tamam. Tamam bu işi. Aynen, çok küçük oldum. Baba. Ya üf, arkadaşlar admin delirmiş. Ama çok iyi anlamda delirmiş. Arkadaşlar okulumun içine etti dedim ama okulumu güzelleştirmişler ya. Benim okulum bu arada, haberiniz olsun yani. Neyse gidelim. Sihirden kurtulamıyorum şu an. Ne yapacağız? Şuraya basalım. Bu arada maksimum seviye oldum. Arkadaşlar küçüklükten kurtaramıyorum. Ben bir çıkıp yeniden. Bu arada arkadaşlar hediye nerede? Ben bu bulayım en iyisi ya. Yuh. Admin her yere en az bir şey eklemiş yani. Mağara, mağarayı yok mu etmiş acaba? Mağara yok etmiş. Yok, mağara var. Bu arada Lego'dan yapmış her yere. Oy, oraya da kamp yapmış. Oha. Arkadaşlar ben hala hediye vermeyi yerini arıyorum ya. Ana orada ben gemi mi gördüm? Allah da gemi. Aha, sürpriz kutu ama almayacağım. <gasps> Balıklara bakın. Merhaba. Oha. Admin bunu görseydi.
Ya arkadaşlar lütfen yardım edin. Acil alma hediye göndermem gerekiyor. Yoksa beni dövecek. Ama nasıl hediye gönderildiğini daha iyi bilmiyorum. Acaba hediye yeri mi var? Bir dakika, ben bir tık yeniden... Şurada işte. Yok, o satış elemanı. Ben bir tık yeniden gireyim de. Giriyoruz. Rezil oldum. Ne? Heh. Pardon. Hesabım yok oldu sandım korktum da. Gözlerimi açtığımda açılmış oldu. Açtım. Ne? Bir dakika, yeniden kapatayım bir. Gözlerimi açtığımda açılmış olmayacak. Gözlerimi açtığımda açılmış olacak. Ne? Allah'ım yarabbim ya, açılmıyor. Arkadaşlar durun. Bence hediye verme yeri açıldı. Ee, yok. Findex var. Çıkartmalar neden yok? Arkadaşlık yerinde kim girmiş öyle? Arkadaşlar dur bir dakika ya. Herkes aynı kıyafet. Bir dakika, bunlar değil. Ben, ben de istiyorum ama. Arkadaşlar ben hediye istiyorum. Hediye göndermek istiyorum. Hediye göndereceğim. Ya admin hediye göndereceğim. Arkadaşlar hediye gönderebilen varsa lütfen bana söyleyebilir mi? Yalvarırım. Veya bir evin üstüne mi tıklayabiliyorsun? Yok, böyle de olmuyor. Ben bir... Admin, benim sinirimi bozma. Benim sinirim çok bozuk. Ay, kimi kandırıyorum ben ya? Nerede? Hediye veren elemanı arıyorum. Hediye vermeye çalışıyoruz burada. Zeyla'nın Zayla'nın şeyiyle, motoruyla hediye arıyorum. <laughs> Hediye verme şeyini arıyorum. Nerede? <laughs> Nerede? Ağlayacağım ya. Veya üstte mi? Arkadaşlar üstte sürpriz kutu var, gördünüz mü?
Tamam. Fırlayalım üstte. Yok üstte böyle fırlanmıyor direkt. Alttan fırlanacakmış. Çok üsttemiş. Ya melek mi olduk ya? Allah Allah. Biz melekler kadar. Ana havaya fişekler var ve hava yavaş yavaş oluyor. Burada mısın? Satışı veren hemen. Buradan nereye gidiyor? Yoksa yeni bir portal mı açıldı? Yoksa hediyeler dünya... Neredeyiz? Burası neresi? Karşı taraf. Ne? Oha, dünyaya bakın. Ama bu hediye vermiş yok. Neyse arkadaşlar. Yine portal muhteşem arkadaşlar. Gidelim. Aa, dinozor güncellemesinin olduğu şey işte orada. Hep yazın arkadaşlar, yıl dönümü yazın yazın yazın. Yazın yani yazın böyle bir havuz falan olur ya. Üf, arkadaşlar. Oha, o güncellemelerin altına o güncellemeden kalan şeyleri admin, oha ama. Aa, şu dinozoru hatırlıyor musunuz? Uyan dinozor. Sakın onu uyandırmayın. Aa. Ama hediye vermeye ee, hediye vermem lazım benim ya. Saklambaç oynayalım diyor. Olur şimdi değil ama. <laughs> Niye kapalı ya robot? Robot üstünde bir şey var. Kalp yok. He, kapalı. Niye ya? Kapandı. Niye her yer kapalı ya? Ben şimdi eski dünyaya nasıl döneceğim? Oradan bir yere döneceğim. Arkadaşlar size bir şey sorabilir miyim? Hediye nereden verilir? Lütfen açık açık yazın. Arkadaşlar ya alsam yazar mısınız? Ee... Arkadaşlar hediyeler nereden veriliyor?
Hediyeler nereden veriliyor? Lütfen söyleyin. Lütfen. Yalvarırım. Lütfen. Lütfen. Acaba arkadaşlar yerinden mi? Yok. Verilmiyor. Yok verilmiyor. Yok yok yok. Verilmiyor, verilmiyor. Oradan değil. Nereden o zaman? Evde şimdi dükkanı ya. O, oradaki ikinci ev ne ya? Ana okula verir. Keşke alacağım ama alamıyorum. Alamıyorum işte ne yani. Acaba partiden mi? Yok. Ee, istemez. Ya. Yeter. Tek istediğim şey bir hediye gönderme. Eskiden göndermek çok kolaydı. Ama artık göndermem yok acaba ya. Üf, arkadaşlar o kadar hediye koyuyorsunuz. Koyuyorsunuz bir tane hediye hediye gönderilebiliyor. Biz sana bir tane gönderdik. Sonrasında arkadaşın gönderecek diye gönderiliyor bir tane hediye. Sonra bakıyorsun hediye gönderilmiyor hiçbir yerden. Robottan mı gönderiliyor belli değil. Ne yapalım? Ana böyle aa sallanışa bakın. Arkadaşlar bu balonlardan alalım. Dur ya, hazır balon köpek gelmişti ya. Bu çiçek de güzel de balon köpek. Anne. Ay arkadaşlar. Ya balon köpek bir daha gelmiyor şu mor olan. Üf. Heh geldi. Bakın. Balon köpek değilmiş neyse. Robot. Arkadaşlar benim bu sesim ve videom bu kadardı. Tamam. Videoyu kapattık şimdi. Aramaya devam edebiliriz. Sonra yüklerim YouTube'a. Zaten yarın yükleniyor yüklesem de.
Üf. İyi, video çekmek gerçekten zormuş. Aslında çok eğlenceli. Bir sürü takipçi var, bir sürü. Of. İş, gerçek videoda bulamadıysam belki de buradadır. Üf, burada değil. Hey, neyse. Ne? Açık mıydı? Tam yeni video çek. Ee, şey yeni video çek. Yok ya, yükleyeyim. Allah. Ya bunu nasıl YouTube'dan yapıyorum? Ee, Arkadaşlar şaka yaptım ben. Ben şaka yaptım. Ee, e, şey e, ee, ben şaka yaptım yani, şaka şaka yani, ben bilerek yaptım. E, bile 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 bile.